Yüreğini türkülere bağlamış siz sevgili dostlarımız merhabalar. Yine rutin çalışmalarımızın birisindeyiz. Ee, her zamanki gibi e, provalarımızı yaptık, kayıt aldık. Bu güzel e, çalışmadan birkaç örnek kayıt aldık. Ve e, bugün güzel bir dostum var, bir konuğumuz var. Profesör Doktor Sait Eğrilmez. O da bugünkü meşkimize dahil oldu ve konuğumuz oldu. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Ben de konuğunuz olmaktan onur duydum hocam.
Hocam teşekkür ederiz. Bizim bu koromuz tabii son ismiyle Gönül Yolcuları Türk Halk Müziği Topluluğu. Ve biz bu e, çalışmalarımızı yaparken Orhan Yaşar dostum, kendisi yapımcı, e, stüdyo sahibi. Dedi ki ben gönüllü olarak gelip sizin burada çalışmalarınızı görüntüleyeceğim, seslerinizi alacağım. Biz de çok memnun olduk tabii bundan. Sağ olsun bu e, ikinci çalışmamız. Bundan sonra birkaç çalışma daha rutin yapacağız. Ve e, ilk onur konuğumuz da sizsiniz. <laughs> Teşekkür ederim. E, bugün bize tabii e, ben, biz biliyoruz ki siz Aşık Veysel'in bir sevdalısı olarak Aşık Veysel'in türkülerini okuyorsunuz. Hatta bir de Aşık Veysel'den güzel bir e, Aşık Veysel için bir türkü yaptınız, bir deyiş yaptınız. Onu öncelikle ben kendi e, yani adıma dinlemek isterim. Bütün koro arkadaşlarım da burada. Ve e, buyurun şimdi mikrofonu size veriyorum. Bu türkü nasıl oldu? Bir de onu da e, bir öğrenelim ve ondan sonra başlayalım çalışmamıza. Buyurun hocam.
Hocam öncelikle konuğunuz olmaktan onur duydum. Ben bütün e, sanatçı arkadaşlarıma, gönülden e, bu işe zaman ayıran arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Zaten gönülden yapılan işler e, daha güzel olur. E, hepinizin, e, Orhan Bey dahil, e, burada fedakarlık zamanından, ailesinden fedakarlık ederek bulunduğunu biliyorum. Ama emin olun aktif dinlenmek bu. Ben bin dokuz yüz seksen beş senesinde bağlama çalmaya başladım. seksen beş lise üç yılıma denk gelir. Tam üniversite sınav yılı. En zor yıldır aslında bir hobiye başlamak için. Ama ben o sene otuz sekiz bin matematik sorusu çözmüştüm mesela. E, o kadar soruyu çözerken insanın sıkılmaması için arada bir aktif dinlenme yapması gerekiyor. Ben müzikle dinlenmiştim. Emin olun sanatla ya da sporla dinlenip de ders çalışanlar daha verimli sonuç elde edecekler. Ben de elimden geldiğince hocam kendi yaşam öyküm Sivas, Divriği, Çamşık yöresi köylerinden Özbağ'da doğdum. Doğduğum yörede Aşık Veysel türküleri ninni kadar çok söylenir. Fakat e, ilkokulu okumaya İzmir'e geldiğimizde okuma yazmayı öğrendiğim zaman babam bana bir kitap hediye etti.
Ha, onu diyecektim.
Evet, okuma yazma hediyesi olarak hediye edilen kitap aslında Ümit Yaşar Oğuzcan'ın yazdığı Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkan Dostlar Beni Hatırlasın isimli Aşık Veysel kitabı. Orada Aşık Veysel'in yaşam öyküsünü okudum.
Ve o türkülerini dinlediğim kişinin aslında gözü hiç yokmuş bile.
Siz babanıza sormuşsunuz.
Yani ben gözünün olmadığını da o zaman görüyorum. İlk defa resmini görüyorum çünkü.
Ondan sonra göz doktoru olmaya karar vermişsiniz değil mi hocam?
Şimdi aslında babam gizli gizli bir yaşam koçluğu yapmış. Bana o kitabı hediye ederek göz doktoru ol demiş aslında.
Biraz yönlen.
Ben Aşık Veysel ve Aşık Veysel gibi hiçbir insan bir göz doktoruna ulaşamamış durumda olmasın. En azından o boşluğu doldurayım diye. Aşık Veysel'e yetişemedim ama başka Aşık Veysel'lere yetişebileyim diye göz doktoru olmaya karar verdim sekiz yaşında.
Siz de bizlerle beraber gönül yolculuğu yapacaksınız. Şu an beraberiz ve sizi dinleyelim mi?
Teşekkür ederim hocam. Memnuniyetle. Sesin duydum Veysel, dengin aradım. Sözünün üstüne söz bulamadım. Görmenin ilmine dostlar ömrüm adadım. Veyselce gören bir göz bulamadım. Görmenin ilmine dostlar ömrüm adadım. Veyselce gören bir göz bulamadım. Uzun ince yolda herkes giderken, yol biter yolcu der menzil çok erken. Kara toprak sadık sadık yarimdir derken, nedir bu sendeki giz bulamadım. Kara toprak sadık sadık yarimdir derken, nedir bu sendeki giz bulamadım.
Baki olan ise dünyada kalan, eserler ölümsüz, gerisi yalan. Eğrilmez de göçer dostlar, budur asıl olan. Sanattan ömürlü iz bulamadım. Eğrilmez de göçer dostlar, budur asıl olan. Sanattan ömürlü iz bulamadım.